Arkadaşlar bugün sizlerle yine Minecraft oynayacağız. Yanımda Ali var.
Her zamanki gibi arkadaşlar.
Şimdi orada demirleri şey yapmıştık.
Aa, lütfen havuza at.
Bir şey olmaz, fazla gitmedi.
Diyorum ya deniz Her
Evet, bugün o mağaraya gideceğiz. Şu demirleri topladıktan sonra demirden şey yapacağız arkadaşlar. Siz anladınız. Demirden kılıç falan yapacağız. Onlarla gideceğiz.
Bayağı varmış. Buradan 64'lük çıkar ya.
Ne 64? Oğlum daha fazla çık. 64 64 çık. Evet, bu kadar bize yeter galiba. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Şuraya gidelim. Şimdi <laughs> buradan su basmıştı, cam koyduk. Şimdi oraya gideceğiz inşallah. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, çok korkuyorum öleceğim diye ama maalesef gideceğiz. Bakalım neler var. 14 tane yeter bize. Bir tane kılıç yapalım yani. Bir tane yapalım. Evet, şu kılıç yerine demir kılıncımı alayım. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, oraya şu yolumla gideceğim. Kimse de yok zaten burada. Bir şey spawnlanmadıysa.
Biz buraya yol yaptık, gidecektik ama video içinde gidelim dedik.
Evet arkadaşlar, şu an çok korkuyorum. Ama maalesef gideceğiz.
Arkadaşlar Creeper buraya girmişti, çok korkuyoruz şu an.
Aslında fazla korkmuyorum. Ölürsek ölürüz. Gerçekte ölmeyeceğiz ya. Minecraft'ta öleceğiz. Değil mi arkadaşlar? Evet şimdi. En son oraya Creeper girmişti. O yüzden üstten üstten gidiyor.
O içeri girmiştir bence.
Ne içeri Aa, aynen girmiştir. Lavla ölmüş galiba. Lav varsa.
Bence.
Ay.
Orada.
Orada vallahi.
Lava at. Terbiyesiz.
Vay terbiyesiz. Biz ne yapacağız? Şundan koyacağız arkadaşlar.
Ne yapacağız şimdi?
Şöyle koyalım. Üf.
Taşımız yok. Yok.
Şunlarla şey yapmaya çalışsak. Lan, hayır hayır, olmadı olmadı.
Aha.
Yandı.
Tabi tahta yanar.
Ya. Aynen, tahta yanar. Taşımız falan da yok ya.
Camla gitsek.
Cam inşallah yapmaz. Yapmıyor. Cam. İyi ki hazırlıklı gelmişiz arkadaşlar. Camla falan. Ölüyorduk. Burada neler var? O ne? Hii, abo.
Nasıl geçeceğiz?
Şurada neler var?
Heh.
Oo süper.
Korumaların hepsi. Işınlanabiliriz.
İki tane diamond kılıç. Şunları da alalım. Oh süper maşallah.
Hazır.
Şimdi şunun yerine şunu koyalım. Şunun yerine şunu, şunun yerine şunu, şunun yerine de şunu. Şöyle zırhları giyeceğiz. Ama zaten bu varmış. O kalsın. Bunlar da yedek arkadaşlar.
Nasıl geçeceğiz?
Çok korkuyorum. <laughs> Ben oradan geçmeyeceğim. Şuradan kenardan sızacağım. Çok korkuyorum la. Bak buruna bak bak. <laughs> Ya. Ya ölürsem? Bak Creeper geldi. Creeper geldi. Creeper geriye kaç geri. Creeper geldi. Sonra dolarlar oraya. Evet arkadaşlar, şuradan bir şey kazacağım diyeceğim ama kazabilirsin. Yeter mi acaba demiri?
Işınlansak girip hemen.
Şimdi onunla da olmaz. Şimdi bir şeyler gördüm. Böyle ne gibi desem. Şuraya o şeyleri alalım da girersek ne olur ne olmaz kapatırız direkt. Bu ne, kömür mü? Yanımızda ışık da var. Süper. Benim hiç kömürle uğraşacak vaktim yok.
Hayır oradan.
Çok acıktım. Arkadaşlar sonra yine geleceğim ben buraya. Çok acıktım. Geçelim. Buraya isteyen giriyor. Ben şunu kırayım. İsteyen girmez. Ben geldiğimde tekrar koyarım. Şunu yerine alalım. Çok korktum. Çok... Gece oldu demeyin. Hii, of yine ya. Ha, yolumuz vardı değil mi bizim? Gözüküyoruz. Ben atlamıştım buradan. Evet arkadaşlar. Çıkmaya çalışıyoruz maalesef. Böyle böyle. Gece çok kötü oldu ya. Keşke köy yapsaydık biz. Yine. Chestlerimde de hiç şey yok. Acıkmışım.
Uyuyalım.
İnşallah bu yola hiçbir şey spawnlanmaz. Creeper'lardan nefret ediyorum ya.
Orada creeper olmasa biz içeri girmiştik.
Şimdi dalmıştık. Aynen. Bir de acıkmıştık. Acıkmışız. Üf, ne yapacağız ya? Oraya girmekten korktum. Bu da var. Şimdi şunları da kaynatalım.
Bir tane diamond çıktı.
Açım ya, açım ya. Üf. Diamond kılıncımı alayım. Çok açım. İnek falan görmüştüm. Ben onları alacağım. Şş. Oh. Ha.
Derisi de var ya. Yuh ya.
Yuh. Oh. Diyorum, başka bir şey demiyorum. Nöbet tutuyor ya. Benim evim olsaydı keşke. Çok.
Canımız da fazla yok.
Ha. Bir de şey açız. Biz çıkalım. Hadi bismillah çıkalım artık. Ne oldu lan? Ha. Geliyor geliyor, Allah geliyor. Atan atan.
Allah!
Hayır.
Nereye attı?
Aşağı atamıyor diyecektim. Alttan gir.
Atıyor atıyor.
Terbiyesiz.
Okum olsa gebertmiştim ben onu şu an. Hiçbiri yok ama işte. Öleceğim ben burada diyeyim. İsko tarafından. İsko tarafından. İsko tarafından. İsko tarafından. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Burası kimin mahallesi sen biliyor musun? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan sen buraya. Gel gel gel. Kolaysa gel lan. Kolaysa gel. Burası benim mahallem oğlum. Burada kimse bana artistlik yapamaz. Evet arkadaşlar. Ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar.
Ormana git. Aa,
Oo, iki köpek.
köpeği ne yapalım sen şunları al.
Aa, ama şaşırdım. Neyse gidelim.
Koş koş orada. Şeyler.
Oo, neler ölmüş. Şanslıyız yine. Bir şey yok ki. Köpekler yemiş. Hiçbir halt
Hiç balık yok dersen.
yok. Burada, orada altı var ama burada yok. Daha önce çıktığımız yoldan gidelim. Ben o labirente girmem arkadaşlar. Ancak ya bu ne ya? Her taraf köpek dolmuş.
Şimdi saldırma.
Bir tane vurursam saldırırlar. Şey gibi değil mi arkadaşlar? Bir tane vurursam anca saldırırlar. Şey gibi iskelet diyorum ya.
Örümcek.
Heh, aynen. Bana bakılırsa bunlar hepsini yemiş. Burada hiçbir halt kalmamış. Kalmamış. Döpsüzler yemiş.
İn aşağı diyecektim çok.
Çok açım ya.
İşte. Eve git bari orada öl.
Açlıktan ölme ihtimalimiz var.
Eve git bari orada.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurup ben kreatife. Evet arkadaşlar, kreatife geldim. Şu köpekler niye burada? He? Niye buradasınız?
Birini evcilleştir.
Niye buradasınız? Yani bir tane şey deneyeyim. Şunun yerine koyalım.
Kemik.
Yani kimin yerine? Aa, kemik varmış. Gel buraya.
Hangisiydi şimdi?
Neyse şunu. Bunlar neyden hoşlanıyor ya? Hiçbir halttan hoşlanmıyor.
Et ver gelsin. Herkesi yemişler.
Kaçmış. Şimdi burada da hiçbir halt yok. Gördüğünüz gibi hepsini Bu ne?
Allah.
Bir şey olmaz. Bak burada bir tane köpek. Orada bir tane koyun. Yememiş. Yememiş. Lan yiyor. Sen kaç gel, ben seni öldüreceğim. Köpekler öldürmesin seni, ben öldüreceğim. Gel buraya.
Köpekler gidiyor.
Gel buraya. Bu ormandaki bütün köpüşleri öldüreceğim. Yazıktır, günahtır hayvana ya.
Orada.
Gel ben seni öldüreyim. Gel. Ben öldüreyim. Gel. Ben seni öldüreyim. Ya. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. O mağaraya bir gün. Hatta şimdi giremem. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.